A B C dostları hoş geldiniz. Diyeceksiniz ki şimdi hani Tanzimat Edebiyatı okumayı bırakmıştın. Bu kitap ne? Doğru, son videomda bıraktığımı, başka bir kitaba geçtiğimi söylemiştim. Ki o kitap da Üç İstanbul. Ama yorumlarınız benim için değerli. Bu yüzden bir izleyicimizin yorumu vesilesiyle Felâtun Bey ile Râkım Efendi kitabını tekrar okudum ve bu videoda inceleyeceğim. Romanın ve belki de son iki yüz yılımızın en büyük sorularından biri, bir insan modern ve eğitimli bir Türk olup aynı zamanda özel hayatını İslami Osmanlı tarzda sürdürebilir mi? Bakalım Ahmet Efendi bu soruya nasıl bir cevap vermiş. Kitabın adından da anlaşılacağı gibi Felatun ve Rakım adında iki genç Osmanlımız var. Felatun ismi bu arada filozof Eflatun yani Platon'dan geliyor. Ama ironik bir isimlendirme, yani çok akıllı olduğu için değil, hatta tam tersi. Felatun zengin bir adamın oğlu. Batılı hocalardan özel derslerle büyümüş, babası tarafından bir devlet memurluğuna sokulmuş, oraya da pek uğramadan parasını kazanan servet sahibi birisi. Rakım ise küçük yaşta babasını kaybetmiş, yoksulluk içinde alnının teriyle çalışa çalışa güç bela okuyup memur olmuş, kendi kendine Fransızca öğrenmiş, bir yandan da özel dersler verip çevirmenlik yaparak para kazanan birisi. Bu ikisinin yolu İstanbul'da yaşayan bir İngiliz ailenin evinde kesişiyor. Rakım bu ailenin iki genç kızına Türkçe dersi veriyor. Felatun ise aile dostları olarak evlerine uğruyor. Bizim bu iki Türk bu evde birbirlerinden ne kadar farklı olduklarını kanıtlıyorlar. Felatun züppeliğinden, akılsızlığından, kendini beğenmişliğinden dolayı İngilizlerin dostluğunu kaybettiği gibi daha sonra tanıştığı dolandırıcı bir Fransız kadına tüm servetini kaptırıp borç içinde kalıyor. Rakım ise hem ailenin hem kızlarının sevgisini kazanıyor. Onlara Türk adetlerini, İslam adetlerini öğretiyor. Kendisine de hikaye boyunca birazdan bahsedeceğim. Tam dört kadın aşık oluyor. Öncelikle evet, dönem Türkçesiyle bir şeyler okumak, bizden bir şeyler okumak, hele ki bunu Ahmet Mithat Efendi gibi mükemmel karakterli bir insanla hasbihal ediyormuş tadında okumak gerçekten keyif veriyor ama maalesef yine edebi olarak zayıf bir eser. Namık Kemal'de de söylemiştim. Yazar karakterleri üzerinden alenen taraf tutuyor diye. Bu kitapta bunun ağ babası var. Elbette ki yazarın yatkın olduğu bir fikri olabilir. Taraf da tutabilir ama bunu bir karakteri yüce, bir karakteri aptal koyarak yapamaz. Yapmamalı. Futboldan örnek vereyim. Rakım Efendi'yi Osimhen, Felatun Bey'i Kadıköy Boğası yaparak Galatasaray'ın üstünlüğünü gösteremezsiniz ya. Ya sen yine buraya Dzeko'yu koy. Osimhen oradan üstün çıkacaksa yine çıkar zaten yani. Zaten Osimhen güçlü, oradan üstün çıkar. Hadi edebiyattan örnek verelim. Bu kitaptan on sene evvel Rusya'da Dostoyevski Suç ve Ceza'yı yazıyor. Karakteri Raskolnikov.
Yazarı Dostoyevski'nin tam zıttı. Dindar değil, materyalist ve tamamen akılcı biri. Dostoyevski bu karakteri karakterin fikrinin en müsait sergileneceği durumlara sokuyor. Yine de ne oluyor sonunda? Hesaba bile katmadığı vicdanı ortaya çıkıyor ve bütün o tasarladığı her şeyi alt üst ediyor. Dostoyevski Raskolnikov'u salak yapsaydı, karikatürize durumlara soksaydı da fikrini bu şekilde yanlışlasaydı eminim o kitabı kimse okumazdı. Çünkü hikayenin hası düşüncenin zıttını en iyi temsil edecek karaktere karşı yapılır. Eserin değeri de buradan belli olur. Biz yine de dönelim kitabımıza. Evet, edebi olarak zayıf olsa da kitabın söylemek istediği önemli şeyler var. Bunlardan biri bugünlerde tuvaletler dışında pek duymadığımız Alaturkalık ve Alafrangalık. İtalyanca bir kavram olan alla turca, yani Türk usulü demek. Eski Türk gelenek, görenek, töre ve hayatına uygun Doğu usulüyle yapılan ya da yapılmış herhangi bir şey anlamına geliyor. Alafranga ise bunun zıttı olarak Frank, yani yerine göre Fransız ve Avrupa usulü. Her ne kadar kelime anlamı olarak kimliğine, ırkına, dinine göre gibi tanımlanmış olsalar da o dönemde ve bu romanda bu terimler davranışlar üzerinden değerlendiriliyor. Mesela romandaki erkekleri ele alalım. Kitapta gerçi Alafranga erkek olarak net bir rol yok. Ancak Alafranga bir baba olan İngiliz Ziklas ailesinin babası var, mister Ziklas. Felatun'un çakma alafrangalığına sonradan değineceğim. Alaturka olaraksa işte koskoca Rakım Efendi var. Alaturkalığın en önemli özelliği kesin bir ahlaka sahip olması. Asla yalan söylemez, asla züppelik yapmaz, karar verici, denetleyici, çalışkan, vicdan sahibi, anlayışlı ve dengelidir Alaturka erkeği. Kitapta böyle tabii, keşke gerçekte de böyle olsaydı. Ve Alaturka erkeği Batı kültürünü de iyi bilir, gerektiği kadar kullanır. Hem Alaturka ortamlarda hem Alafranga ortamlarda hiçbir şekilde yadırganmaz. Mesela çok güzel bir bölüm vardır kitapta bununla ilgili. İngiliz Ziklas ailesi Rakım'a der ki hep sen bize geliyorsun. Biz de senin evini ziyaret etmek isteriz. Rakım da onlara Alaturka bir misafirlik sunmak ister. Ama kadınlar ve erkekler ayrı yerlerde oturur. Yemeği getiren kadının işte yemek sunma aralığından sadece kolu gözükür. Kadınlar otururlarken İngiliz kızları Rakım'ın cariyesi olan Canan ile tanışırlar. Hatta şaşırırlar bile. Çünkü onlar köleliği Amerika'daki gibi e, hayal ederlermiş hep. Oysa Rakım Canan'a piyano ve Fransızca dersleri aldırıp onu eğitmiş, güzel kıyafetler ve pahalı takılar takmış falan. Kızlar tabii Rakım'a da aşık oldukları için Canan'ı kıskanırlar hatta. Keşke biz de Rakım'ın odalığı olsak derler. Yani tabii buralar fena halde abartılı yerlerdi.
Velhasıl kızlardan biri Rakım'ı aşkından veren bile olur. Felatun'a gelelim. Felatun gibiler Alaturkalığı küçümseyip aşağı gördükleri için öğrenip de içselleştirmezler. E, alafrangalığı da aslında tam hakim olmadıkları için, özentilik adına yaptıkları için onu da içselleştiremezler. Bu şekilde olunca Alaturka ortamlarda da, alafranga ortamlarda da yadırganır, tuhaf görünürler ki Felatun da öyle oluyor. Üstüne bir de ahlaken yoksun olunca tam rezil oluyorlar. Felatun Ziklas ailesinin aşçısı ile fingir derken bir mayonez meselesi var mesela kitapta. Aileye yakalandığı için evden kovuluyor. Hatta Bayan Ziklas'ı aşçı kadın sanıp kucakladığı için falan. Aslında ben de bu fikre çok uzak değilim. Ben de kendi hayatımda Türk ve Doğu usullerinin faydalı, sağlıklı, geçerli törelerini üzerimde taşımayı seviyorum. Tabii o insan onuruna aykırı olan cariyelik, kadınlara alt sınıf muamele yapılması gibi şeylerden bahsetmiyorum. Anladınız siz. Batılılarda Ahmet Mithat Efendi'nin anlattığı gibi sahte bir Türklerin işte her hali Avrupa'dan iyi, her şeyin en güzeli Türklerde sizde öyle bir izlenim olmadığını biliyorum. Ancak dediğim şekillerde taşınırsa Türk ve Doğu usullerine gerçekten hayran olduklarına da eminim. Örneğin kitapta güneşin doğuşuna karşı piknik yapıyorlar. E, Rakım'la Josefino. Josefino diyor ki biz Avrupalılar tabiatın yalnızca akşam güzelliğinden yararlanırız. Kışın gecelere kadar falan otururuz. Ama siz sabahın güzelliğini görürsünüz. O sabah ki tabiatın uykudan uyanması demektir. Biz o güzel sabahtan mahrum kalırız diyor. Ben de bir sabah insanı olarak imza, kaşe, mühür <laughs> ne varsa atıyorum bu Alaturkalığımıza. Kitapta Rakım'ı gören aşık oluyor demiştim ya. Onlardan biri de işte bu kırklı yaşlarındaki Canan'ın piyano hocası Josefino. Bu kadın tam bir Alaturka hayranı. Rakım'a aşık. Hatta Rakım'la bir kez birlikte de oluyorlar. Ama Rakım'dan yaşça tabii çok büyük olduğu için onun cariyesi ile e, cariyesi Canan ile evlenmesini daha doğru buluyor. Ve o konuda ön ayak oluyor. Hatta Rakım'la kızın arasını yapıyor. Rakım e, Bay Ziklas kendi kızıyla evlenmesini istese de Canan'ı gerçekten sevdiği için İngiliz kızlarını kabul etmiyor ve Canan ile evleniyor. Çocukları da oluyor. Kitap da böyle bitiyor. Esasen bu Josefino üzerinden kitaba ve yazara biraz eleştiride de bulunmak istiyorum. Osmanlı'nın son dönemleri olan bu dönemlerde Batı hani öyle büyük bir güçle sömürgeleştirmiş ki İstanbul'u. En makbulü dediğimiz Rakım Efendi işte tamamen Batı kültürünü kabullenmiş. Onların evinde, tırnak içinde söylüyorum, onların sokağında bir batılı gibi davranıyorken ancak kendi evinde Alaturka olabiliyor. Ve Ahmet Mithat Efendi bu durumu ideal ve mükemmelleştirerek aslında kendisinin de ne türden bir bilinç dışı kabullenme içerisinde olduğunu yansıtıyor bize. İşte Rakım İngilizlerle Batı içkileri içiyor, balolarına, davetlerine teşrif ediyor. Josefino'nun evinde onunla birlikte oluyor, bunu söylediğim. Yani kendi evindeyse Canan'a istediğin yere git ama etraf kötü, tek başına dışarı çıkamazsın. Ancak dadı kalfayla çıkabilirsin diyor.
Yani Canan'ı özgürleştirdiğini söylüyor. İşte ona piyano dersi aldırıyor, Fransızca dersi aldırıyor, işte kıyafetler, elmaslar alıyor ama zaten e, piyano dersinde yan komşunun evine gitmesin diye aldırmıştı. Yan komşunun evinde görüyordu dersi. E, işte aslında yine kendi çizdiği sınırlar içerisinde kısıtlıyor Canan'ın bu özgürlüğünü. Ya o kötü Felatun bile bizim gibi hür adamlar esir kadınlarla birlikte olamaz diyor. Rakım da maşallah Allah ne verdiyse işte İngiliz kızlarına aşk şiirleri okuyor, okutuyor. E, onlar kendisine aşık olduğu zaman da şaşırıyor. Ben sizi kız kardeş gibi sevmiştim falan diyor. İşte Josefino ile beraber oluyor. Defalarca yan yana pikniğe gidiyorlar. Hatta getir götürlerini Canan'a yaptırıyorlar. Yazık kızın tabii bu birlikteliklerinden haberi de yok. Rakım sonra Josefino'ya işte beni de sen baştan çıkarmadın mı diyerek oradan da sıyrılıyor. Rakım'ın dönemin ve yazarın fark edemediği, süsleyip püsleyip de verdiği bilinç dışı bu ikiyüzlülüğü Osmanlı'nın son döneminin siyasi yapısını gözler önüne seriyor bence. Benim incelemem bu kadardı. Kitabı okuyanlar varsa nasıl bulduklarını yorumlara yazsınlar, bir bakalım. Sizler Tanzimat Edebiyatı'nı nasıl buluyorsunuz mesela? Gerçekten beğeniyor musunuz? Ya da işte şu kitap Tanzimat dönemi ama hakikaten seni haksız çıkaracak cinsten dediğiniz bir kitap varsa onu okuyayım. Yoksa vallahi bir daha Tanzimat falan önermeyin yorumlarda. Bir sonraki Türk Edebiyatı serisinde Üç İstanbul kitabıyla görüşmek dileğiyle diyelim.